Sonunda size merhaba diyebildik. Estetik Diyaloglara hoş geldiniz.
Evet, bunu söylemeyeceksin zannettim ya.
Vallahi çok özledik.
Estetik diyaloglar.
Estetik trendlerden konuşmak istiyoruz. Hepimizin zaman zaman işte Instagram'da timeline'a düştüğü, hastalarımızın bize sıklıkla sorduğu en yeni, en popüler ne var estetikle ilgili diye bununla ilgili konuşmak istiyoruz.
Peki estetik trend derken yeni isimli olanlardan mı? Hani <laughs> hani gerçekten yeni olanlardan mı yoksa sonradan pişirilip pişirilip <laughs>
<laughs> Evet, değil mi? Bir de belki de mitler, hangi, yani yeni mitler, bu gerçekten işe yarıyor mular, puanlamalar.
Evet, evet.
Hepiniz farkındasınızdır. Yani çekilen top reels'lerin çoğu bir, söyle istersen <laughs> kendi uygulamayacağın üç yöntem de mesela.
Evet. <laughs> Kendime uygun meme protezi. <laughs>
<laughs>
Yani tabii estetik trendler dediğimizde aslında sosyal medya konusunda da konuşmuştuk.
Evet.
Yani gerçekten pratik sosyal medyayı etkiliyor. Orada gördüğümüz trendleri etkiliyor. Bir döngü oluyor. Yeni şeyler, yeni bulunmuş şeyler sanki o an trendmiş gibi ve mucizeymiş gibi tanıtılıyor. Bunu da çok konuştuk aslında.
Evet. Bu da çok sıkıntılı bir şey.
Evet.
Yani şunu biraz açalım belki.
Açalım.
Örneğin yepyeni bir yöntem. Mesela örnek verelim. Kök hücreler herhalde güncel, daha güncel egzozomlar.
Evet, en herhalde evet, bilimsel olarak da.
Bunların uzun vadede çok sonuçları olan şeyler değil. Yan etkileri tam bilmiyoruz ama çok mucizevi ve hakikaten mutlaka yapılması gereken bir şeymiş gibi önümüze çok çıkıyor.
Peki ben sana bir şey soracağım.
Hı hı.
Çok popüler olmuş yeni bir yöntem mi sana kullanır mısın demiyorum. Sosyal medyada dikkatini çeker.
Hı hı.
Yoksa yıllardır kullanılan artık güvenliği kabul edilmiş, bilinen, herkesin bildiği klasik, tırnak içinde klasik dediğimiz yöntemler mi daha çok dikkatini çeker?
Klasik yöntem. Ya tabii ki dikkat çekici olması açısından yeni bir yöntem.
Tabii.
Bir de insanlara vaat ettiği mucizeler çok, e, ne diyeyim, cezbedici.
Tabii. Tabii. Tabii.
Bir tabii ki yeni bir yöntemin, e, işte yan etki profilini ve sonuçlarını çok iyi bilmediğimiz için ve teorik olarak işe yarayacağını düşündüğümüz bir şey de hakikaten çok cezbedici.
Bir de bir yöntem tabii, yani bir yöntemin, bir ilacın piyasaya sürülmesi için tabii ki belli aşamalardan geçiyor, yani bunu yadsımıyoruz.
Hı hı.
Bir ilaç duyduğunuzda, bir yöntem duyduğumuzda bu hemen dün keşfedilmiş bugün yapılıyor değil. Bunu kabul etmekle birlikte ama bazen tüm bu testlerden geçmesine rağmen yıllar içinde uygulana uygulana pratik içinde fark ettiğimiz olumsuz yönleri de ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani bunları da her zaman dikkate almak lazım. Yani temel bilgiden uzaklaşmadan, deneyimden uzaklaşmadan ona göre bu yöntemleri denememiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hani hatırlıyor musun? Ben sana işte gençlik aşılarını sormuştum.
Evet.
İşte Inakua vesaire gibi bir sürü değişik gençlik aşısı var.
Hı hı, hı hı,
Murat demişim bunlar neden farklı?
hı.
Sen de aslında çok benzer ve firma farklılıkları var.
Evet. Tabii marka farklılıkları içerik farklılığını mutlaka gerektiriyor aslında.
Getiriyor tabii.
Ama bir de şöyle oluyor, marka olmuyor ama uygulamanın bir adı ortaya çıkmış oluyor. Örneğin Trakya parıltısı gibi bir marka yok ama bir uygulama gibi sunmaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Bu da çok kafa karıştırıyor. Yani hastalardan öyle talepler geliyor ki ben açıp bakmak zorunda kalıyorum. Acaba bu ne? Tabii bunların her biri kim o zaman çok tıklanırsa O trend haline geliyor.
Bir de daha çok önümüze çıkmış oluyor.
Evet, daha çok önümüze çıkmış oluyor. Mesela şöyle oluyor bazen, örnek verelim.
Hı hı.
Yıllar öncesinden popüler olan örümcek ağı yöntemi. Yani cilt altına aslında eriyebilen cerrahi iplerin serbest olarak konup vücudun bunu eritirken oluşturduğu reaksiyonla gelişen o yenilenme ve fibrozis dediğimiz o sıkılaşma etkisini o trend geçtikten sonra daha sonra bunun sıvı halde başka bir markayla piyasaya çıkıp yani benzer, evet, adını da başka bir yöntem olarak
Hı hı. Ve adını da sıvı. Çünkü şimdi isimler tabii çok önemli. Mesela sıvı yüz germe, bu çok masum ve etkileyici, yani cerrahisiz etkili bir sonuç alınacak gibi.
tabii etkileyici. Tabii. Tabii.
Aslında cerrahi yöntemlere dönersek, cerrahi yöntemlerde de çok popüler olan derin plan facelift.
Tabii. Tabii.
Hakikaten ben bunun bu kadar eski bir cerrahi olduğunu yine senden öğrendim.
Evet.
Yani yeni bir yöntem olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yani bir yöntem başlıyor dünyanın farklı yerlerinde, örneğin yüz germeden, işte yüzeyel yüz germe, derin plan yüz germe, çift plan yüz germe gibi yöntemlerle belli yerle popüler hal, bazıları terk ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonra aradan yıllar geçiyor. O terk edilmiş yöntemin biri alıp belki biraz modifiye edip yeniden uygulamaya başlıyor. Trendler genelde böyle şekilleniyor. Aslında gerçekten baktığımızda hiç uygulanmamış.
Hı hı.
Bir şey görmek gerçekten çok zor. O yüzden hani yeni diye sunulan her şeyin içinde aslında biraz <laughs> eskiden, tabii bu onların kötü olduğu, uygulamanın yanlış olduğu anlamına gelmez ama hastaların daha çok aslında bu olaylara yaklaşırken neler hissettiğini anlamaya ve o yüzden bu durumu açıklamaya çalışıyoruz.
Modifikasyona, minik modifikasyon. Evet. Hı hı. Hı hı. Mesela şeylerde de, yani uygulamalar, invazif işlemlerde de değil, lazer cihazlarında da farklı yöntemler var.
Tabii, tabii.
İşte kırmızı ışık, farklı lazer tipleri var, B B L Hero vesaire.
Evet, evet. Evet, evet.
Hangisini yaptıralım?
Yöntemleri takip edin.
Şimdi insanların kafasını karıştıran, benim bir hastam çok güzel bir cümle kullanmıştı. Yani ilginçti. Doktorum, hani geç kalmak istemiyorum. Hangisinden başlayayım? Yani o kadar hani önce işte botoks dolgu mu yaptırayım, mezoterapi mi yaptırayım, yoksa lazer mi yaptırayım?
<laughs> Tabii.
Ben aslında orada öncelikle dedim sağlıklı yaşamdan başlayın. Yani öncelikle Ee, yani öncelikle iyi beslenin, düzenli spor yapın çünkü hakikaten bunlar hem ödem açısından önemli, cilt kalitesi açısından önemli.
Senin o yaklaşımın zaten <laughs> çok doğru.
Hani hastamın telaşının sebebi aslında sosyal medyada işte mesela retinoik asit kullanmazsanız cildiniz çok kırışır, hemen başlamanız gerekir.
Tabii. Kullanırsanız böyle olur. Aman kullanmayın. Ya da kullan.
Bir de öyle, evet. Yani bir de onu da şey yapacağım. Mesela retinoik asit, yani cilt kırışması açısından hani kimisi için çok mucize, mutlaka kullanın derken kimisi de cildi inceltiyor diye.
<laughs> Tabii. Tabii.
Hani hangisine inanacak?
İkisi de doğru. Zaten bunu tedavi haline getiren bu.
Evet.
Dozlama önemli, hasta seçimi önemli, amaç önemli.
Yani kafanıza göre herhangi bir ürünü kullanmak aslında bazen faydadan çok zarar getirebilir.
Tabii, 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 tabii. E tabii yani aslında bizim sosyal medyada da faydalı diye duyduğumuz şeyler de doğru. Aslında çoğu. Zararlı diye duyduğumuz şeyler de doğru.
Evet.
İşte burada işin sanatı Ve bilimi ve bu işi profesyonellere yaptırmanın aslında sebebi bu.
Evet.
Yoksa arama motoruna ve ya da yapay zekaya yazıp ben şu yaştayım, işte cildim böyle, ne yapayım dediğinizde mutlaka evet, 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 evet,
Veya işte veya influencerların önerdiği işte kremler, serumlar, işte çok iyi geldi kaşlarım çıktı, çok iyi geldi cildim leke problemi gitti gibi.
tabii, evet,
Yani bu kadar bilgi kirliliğinde, belki öneri kirliliğinde hani hangilerini kullanmamızı, yani hangi ürünü seçmemizle ilgili doktor videoları da var.
tabii, tabii, tabii var,
Şu yönteme kaç puan verirsin?
tabii, tabii, tabii.
Bir on üzerinden kaç puan verirsin? E şimdi bu kadar iddialı olmak <laughs> biraz zor tabii. Yani puanlandırma konusunda.
<laughs> Puanlandı. Tabii şöyle bir şey, onun da bu videoların kısa olmak zorunda olduğu için yani mutlaka meslektaşımız orada puan verirken bunun bir sebebi var, altyapısı vardır ama kısa olunca tabii.
Hı hı. Evet. An- anlatma.
İşte botoks beş puan, işte dolgu on puan. Kimine sorsanız mesela dolgu sıfır puan, işte <laughs> botoks on puan.
Tabii tabii. <laughs> Aynen.
Hani çok şey yapıyor. Benim daha çok burada hani adı duyulan şeyin sadece o olmadığını, en doğru şeyin o olmadığını, aslında hastaya şu yöntemin daha uygun olabileceğini veya o yöntemin de aslında bu yöntemle çok benzer olduğunu ama fiyatının daha uygun olduğunu veya daha etkili olduğunu veya etki süresinin daha kısa veya daha uzun olduğunu anlatma konusunda biraz zorlanıyoruz.
Hı hı.
Yani çıkıp ben şunu yaptıracağım deyip bir yeri seçip onu yaptırma şeklinde.
Ya çünkü hı hı.
Hani internetten alışveriş yapar gibi.
Ya şimdi trendler nasıl popüler oluyor? Çünkü çok kişinin kullandığı, daha doğru ve daha etkili gibi geliyor. Ya bu özellikle hani takip ettiğimiz, daha çok sosyal medyada ön plana çıkan kişilerin paylaştığı videolarda daha doğru ve daha net, yani daha uygulanması gereken bir şeymiş gibi.
Tabii yani popüler olan doğrudur. İyi olmasa popüler olmazdı gibi düşünüp hatta bunun aksi bir şey söylediğinizde de biraz aslında terste kalabiliyorsunuz.
Maske.
Mesela ben bunu yaşıyorum biraz yani. Hani tüm meslektaşlarım mutlaka yaşıyordur.
Evet.
Yani hayır o size uygun değil dediğimizde ha bilmiyor, yapmak istemiyor veya elinde yok, henüz başlamamış yapmaya gibi tepkiler alabiliyoruz ama hani burada biz hekim tarafında olduğumuzda bu tepkilerden çok da çekinmeden e, cevabımızı verebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bildiği işin doğru tabii.
Ama bu işte tabii hekim kimliği dışında bir davranışımız olsa belki gerçekten bizi çok sıkıştıracak bu.
Hı hı. Yaklaşım olacak, evet.
Evet.
Ya bu tabii şeye benziyor. Hani e, iki tane yan yana restoran var. Bir tanesi dolu ve kuyruk var. Diğerinde kim, kimse yok veya daha az.
<laughs>
İnsan içgüdüsel olarak kalabalık, ya sıra beklemeyi, belki daha çok para vermeyi şey yapıyor.
Evet, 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 evet.
Çünkü o restoran daha tutulan, daha revaçta bir şey.
Yani bunu aslında hepimiz yapıyoruz ama dikkat edersek mesela hangi konularda daha çok yapıyoruz?
Hı hı.
Bilmediğimiz konularda, hakim olmadığımız konularda. O konuda insanlara biraz daha güveniyoruz. Ama emin olduğumuz, bildiğimiz konularda tabii ki bildiğimize daha çok güveniyoruz. Her yerden trend şu, bu güzel, bu popüler deyince e, işin herkes de her şeyi bilmek zorunda değil tabii ki. Dolayısıyla herkesin tercih ettiği şeye yönelmek çok doğru ama Burada bu uygulamaların hepsinin tıbbi uygulama olduğunu, bunların çok ciddi olduğunu.
Evet. Hı hı.
O yüzden hani karar verirken arada bir profesyonelle birlikte çalışmanın fayda olduğunu.
Çalışmakta. İşte yirmili yaşlarda yaptırmanız gereken, başlamanız gereken işlemler.
Tabii, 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 tabii.
Mesela mezoterapiye yirmili yaşlarda başlamamız gerekiyormuş. Veya otuzlu yaşlarda <laughs> biraz daha böyle, <laughs> böyle işte botoks gibi belki daha invaziv işlemlere, dolgu, lifting etkisi olan mezoterapiler gibi.
Tabii. kırklı yaşlarda.
kırklı yaşlarda o zaman direkt biz ne yapacağız? Direkt cerrahi olacağız galiba.
<laughs> Geçen hastam geldi.
<laughs>
Yüz germe için yetmiş yaşına gelmeyi bekliyordumuş.
Bekledi.
Da henüz kırklı yaşlarda.
Hı hı. Hı hı.
Ya tabii bu çok pozitif bir hani bakış, yani yetmiş yaşına kadar gelineceği, ondan sonra hayata mutlu bir şekilde devam edeceği bakış açısı.
Bakacağız. Hı hı. Niye, bence güzelmiş bakış açısı.
Ama <laughs> yetmiş ama biraz geç ya bence.
<laughs> Daha erken yaptırsın.
Ya bizim aslında yaş sınırlarımız yok. Dokuya göre karar veriyoruz.
Yok, aslında yaş sınırlarından ziyade e, aynen aynen o yani yaşama hevesi ve estetik güzel görünme isteği beni çok etkiledi şimdi şu anda.
Ama bu bakış açısı güzel tabii. yetmişte bile yaptırmak tabii çok güzel. Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii. Tabii tabii tabii.
Ama bir şey söyleyeceğim. Mesela şimdi e, belki fark etmişsinizdir. Sephora'da yirmi yaş altında yani teen bakım ürünleri diye bir reyon açılmış.
Hı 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 hı.
Yurt, yani Türkiye'de yok büyük ihtimal. Yurt dışında bir görmedim çünkü. on beş yaşındaki bir genç kızın ihtiyacı olan cilt bakım ürünleri.
Ya işte
Bu işte mesela diyelim ki akne problemi var.
hı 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 hı.
Oradan mı çözmeli yoksa bir dermatolog desteğiyle eşiyle mi çözmeli? Burada çok problemli bir e, tanıtım.
Şimdi tabii şöyle, ben de şunun tereddütünü yaşıyorum aslında Esra. Yani biz burada hep konuşurken bazı mesajlar veriyoruz ama acaba olayı çok mu medikalize ediyoruz? Yani çok mu işte o healthizasyon denen, hani her şey hastalık, her şey tedavi, her şey ilaç, her şey doktor.
Hı hı. Hı hı.
Ona mı biraz çekiyoruz olayı diye aslında düşünüyoruz.
Aslında gençliğinin en güzel yaşlarını yaşayan, daha çocuk olan bir genç kızın bu kadar güzellik algısıyla büyümesini ve sadece tek amacının daha iyi görünmek veya işte lüks olan, trend olanı yapmak gibi bir yaklaşımla büyümesini, çünkü biz öyle büyümedik.
Tabii, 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 tabii.
Yani ben kendi çocukluğumda on beş yaşındayken, ha tabii ki giyinmeyi, kuşanmayı sevdik ama cildime kırışmasın diye bir şey yapmadım.
Ya değil mi? otuz kırk yaşına yatırım yapmayı düşünmek on beş yaşındayken.
Evet, ha işte on, onu yani çünkü bunları kullanmazsanız diyorlar, yani öyle bir şey var.
Tabii, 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 tabii,
Hani cildiniz kırışacak ve bir şeyler yaptırmanız gerekiyor. Ha ama nerede burada sağlıklı beslenme? Bir taraftan da işte hep vurguladığım kötü beslenme, işte fast foodlar, çocukların hepsinin hayatının içinde plastikler, onun aldığı kimyasallar, doğru yönlendirme çocuklarımıza yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
tabii, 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 tabii. Şimdi burada tabii isimlendirme, bunun pazarlaması için olan isimlendirme çok önemli hale geliyor. Mesela çocuklar için cilt bakım ürünleri değil de koruyucu cilt bakım ürünleri ya da koruyucu ürünler gibi belki bir başlık yapılsa hani neticede herkes çocuğunu artık güneş koruyucu sürüyor.
Tabii.
Yani C vitamininden biraz zengin bir güneş kremi sürmenin aslında bir sakıncası yok. Çocuğun cildini de korumak, ileriki yaşlarında korumak da zaten bir koruyucu hekimlik yöntemi.
Hı hı.
Ama sadece on beş yıl sonraki güzelliğine yatırım yapma vurgusu çok rahatsız edici bir şey.
Tabii burada hani hangisinin bizim için en iyi ürün olduğunu bulmak ve bazen hatalı kullanımlar sorun yaratabilir.
Evet. Tabii.
Belki o sorunlar çıkmadan belki bir danışmanlık almakta şey var, fayda var.
Yani şöyle, bazen aslında kullanmanız gereken ürün çok anlam ifade etmiyor ama kullanmamanız gereken ürünler biraz daha sanki anlam kazanıyor. Yani çünkü çok seçenek var. Bunlardan hangisini kullanırsam en iyisi diye bakmak yerine belki bunlar zaten belli bir standardın üstünde. Denetleyiciler buna izin vermiş. Ülkede denetlenmiş. Bu zaten yararlı denmiş.
Hı hı.
Ama bunlardan hangilerini o hasta kullanmamalı? Benim klinikte de yaklaşımda mesela işimi kolaylaştıran bazen bu bakış açısı oluyor. Mesela lazer kime yapılmalı, fraksiyonel lazer peeling kime yapılmalı sorusundan ziyade kime yapılmamalıyı e, önce evet görmek.
Önce zarar verme, değil mi? Yani klasik bizim şeyde.
Yani evet, tıpta önce zarar verme üstünden gitmek.
Hı hı.
Çünkü belli yararları olduğunu zaten biliyoruz az veya çok.
Biliyoruz, evet.
Amacımız zarar vermemek. Kime bunu yapmayalım, kim bunu yaptırmasın üzerinden geçerli olan bir şey.
Hı hı.
Yani ama bu pazarlamacı bakış açısı değil bu işte.
Değil. Ama şöyle düşünürsen mesela suplementlerde konuştuk. İşte gençleştirici suplementlere baktığımız zaman belki yüzden fazla farklı bitkiler, hani ilk defa benim duyduğum farklı şeyler.
Tabii. Tabii. Tabii.
Şimdi bunu kullanmanız çok önemli diye paylaşılan bilgiler.
Tabii. Tabii. Ve gerçek bunlar aslında, doğru.
Ve tabii ki yayınları da var, şeyleri de var.
Tabii. Tabii.
Hepsine baktık sonuçta tek tek hani o video esnasında.
Tabii. Tabii.
Bu aynı şey ürünlerde de var.
Tabii.
Yani mesela leke açıcı, bir sürü klasik bildiğimiz şeyde asitler, peelingler, kimyasal derin peelingler, işte lazer.
Tabii. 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 Tretoinler falan. Tabii. Tabii.
Ondan sonra işte buradan çıkmak zorluk oluyor.
Tabii.
Belki dediğin gibi hani cilt tipine uygun, belki önce kullanmaması gerektiğini ayıklayıp ondan sonra seçenekleri sınırlandırmak lazım.
Tabii. Burada kritik şey bence o oluyor. Yani pazarlama ile, tabii pazarlamayı kötü anlamda söylemiyor, o da bilim ama yani pazarlama ile tıp, burada ikisini ayırt eden şey belki de en kritik şey bu oluyor. Yani diğeri sizi bir şeyleri aldırmaya, öbürü hani bunu sakın yapma demeye. Belki bunları dengelemek biraz daha zaman içinde daha olumlu olacaktır. Sence?
Hı hı. Evet, geliyor. Bence ne yaptırmayacağım şeyler mi, hangisi şey?
<laughs> Yaptırmayacağı şeyler demeyeyim de. Sence en böyle kendinden, arkadaşlarından, kuzeninden, öyle olur ya hani kuzenim yaptı.
Hı hı.
En sevdiğin, en etkili, ameliyatsız diyelim. Ameliyatsız kozmetik, estetik yöntemler mesela neler?
Yöntemler. Botoks her zaman bir numaramız.
Değil mi?
İki numara zannediyorum cildi nemlendirici şeyler. Bunlar yani ben lazeri koyacağım ve P R P'yi koyacağım.
Tabii.
Çünkü biliyorsun ben böyle çok kimyasal şeyin enjeksiyonunu çok hoşuma giden bir şey değil.
Tabii. P R P seviyoruz biz.
Ama biz P R P seviyoruz. Murat bana <laughs> sık sık P R P yapıyor.
<laughs>
P R P'yi seviyorum, lazeri seviyorum. Hı. Tabii benim kendi rutin cilt bakımı, yani iyi bir nemlendirici, C vitamini ve retinoik asitim benim vazgeçilmezim.
Hı.
Bunları kullanıyorum.
Bu da tabii aslında biz burada genelde tabii yöntemlerden bahsediyoruz ama cilt bakımı çok önemli. Hı.
Hayatım boyunca cilt bakımı yaptırmadım bu arada. <laughs> Belki yaptırmam gerekiyor. Öneriler bekliyorum cilt bakımı ile ilgili o zaman.
Peki en çekindiğin?
Ben dolgudan korkuyorum.
Sen çekiniyorsun dolgudan, evet.
Evet, ben dolgudan korkuyorum. Dolgu reaksiyonundan.
Hı.
Cildim hassas. Bir de keloid.
Bir tanıdığına falan mı oldu yoksa daha çok akademik okuduğun şeylerden mi görüyorsun?
Ya mesela biliyorsun sezaryen skarımda bile keloide bağlı bir problem.
Hmm, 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 hmm,
Hatta sen çözmüştün steroid enjeksiyonla. Yani bir reaksiyon ve o nodül hissi, evet ya, tabii ki yaşayan çok fazla sayıda arkadaşım var.
hmm, hmm,
Yani dolgu yaptıran. Elime geliyor ama yani o his beni çok rahatsız ediyor ve yabancı bir maddenin ve taşıyacağımı biliyorum.
hmm, hmm, hmm,
Erimiyor yani hani sekiz ay bir senede gitmiyor. Yani vücudumuzda kalacak. Böyle bir etkiyi ve uzun vadede ne olacağını bilemediğim için onu istemiyorum. Tamamen bir ön yargım olabilir veya cildimde bir reaksiyon olacak.
hmm, hmm,
Bir de ben doğala yakın şeyleri seviyorum.
hmm, hmm, hmm,
Yani vücudu tetikleyen, mesela hani dedin ya kalsiyum hidroksiapatit, kolajen sentezini arttırıyor.
hmm, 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 hmm,
Mesela o yöntem bana daha cazip geliyor. Lazer daha iyi geliyor veya P R P yine kolajen sentezini arttırdığı için daha cazip geliyor.
Yani aslında dediğin gibi önyargılar, deneyimler, dolgu hakkında bir önyargı var. Haklısın. Dolgunun aslında çok komplikasyon da görüyoruz. Bunun sebebi bir kere çok uygulanır olması. Yani çok uygulanan bir yöntemin komplikasyonlarını da insan arasında, evet, evet sayı olarak.
Sayı olarak fazla diyorsun. Ha. Sayı fazla, komplikasyon fazla.
Dolayısıyla oran komplikasyon da çok görüyoruz.
Hı hı.
Yani sıvı yüz germeden daha fazla görüyoruz şu anda dolgu hastası sayı olarak.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla oran düşük olsa bile daha çok sanki mutsuz hasta varmış gibi görüyoruz.
Trendler de eskiden çok şişirilerek yapılan, bu hani lifting noktalarına dikkat edilmeden, yani pofidik bir yanak şeklinde yapılan dolgular çok şeydi.
Tabii, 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 tabii. Yani işte tabii burada yine işi profesyonelliğe çekeceğiz.
Dudaklar da aynı şekilde.
Yani burada işi bilen birinin yaptığı, yani yapmaya ehliyeti olan birinin yaptığı ve uygun ürün kullandığını kesinlikle bilmemiz lazım bu yargıları konuşurken.
Hı hı. Hı hı.
Mesela burun için de öyle. Sanki dışarıya baktığınızda burun ameliyatı olmuş da mutsuz olmuş. Sanki mutsuzluk oranı en yüksek ameliyat burunmuş gibi gelir. Ama aslında dünyada en çok yapılan ameliyat odur. Ve başarı oranı da çok yüksektir.
Oransal olarak.
Ama sayı çok yüksek olduğu için tabii ki bir o düşük orandaki komplikasyon bile sanki mutsuz insanların daha çok olduğunu.
Tabii. Ya meme estetiği de öyle. Yani sanki her takılan protezde sorun oluyormuş veya e, tekrar tekrar cerrahi gerekiyormuş gibi.
Tabii. Tabii, tabii. Yani orada ama bir yandan da mutlu insanların da e, çok olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Korkmadan iyi bir uygulayıcıya yaptırdıktan sonra büyük problem olan şey değil.
Tabii. Tabii. E tabii herkes de korka korka her şeyi yaptıracak diye bir şey yok.
Tabii.
Bizim görevimiz bir öneride bulunmak.
Peki senin en uygulamaktan hoşlanmadığın yöntemi söyle.
Hoşlanmadığım yöntemi.
Evet.
Benim mesela kalıcı yüz dolguları. Yani hiç hoşlanmadığım, çekindiğim yöntemler.
Hı hı. Hala yapılıyor mu?
Kalıcı dolgular yapılıyor ama yasaklanan bir grup var.
Hı hı. Hı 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 hı.
Vücut dolgularında sıvı silikon veya su tutan birkaç molekülden oluşan yasaklanan dolgular var.
Hı hı.
Ama serbest olan kalıcı dolgular da var. Mesela ben kalıcı dolgu yapmaktan çok çekiniyorum ve yapmıyorum gerçekten.
Hı hı.
Hastalar kalıcı yöntemleri daha çok, çünkü kalıcı severler.
Tabii yani
Ama mesela biz de, ben de geçici yöntemleri biraz daha seviyorum.
daha uygun
Mesela yüze yağ enjeksiyonu yapmayı düşünüyorsam, eğer hasta kabul ederse önce bir geçici dolgu yapıp o efekti görüp eğer bundan mutlu olursa kalıcı bir yönteme geçmeyi daha çok tercih ediyorum.
görmek istersin, anladım. Hı hı.
Evet, kalıcı dolgular yapmak.
Ha, tabii bir aşama olarak tabii ki kesinlikle. Murat, son olarak da istersen yaz trendlerini. Yaz geldi, havalar ısınmaya başladı.
Evet.
Herkes plaj çantasına bikinilerini koydu.
<laughs>
Ama birden aynaya baktı ve göbeğini fark etti.
Tabii. Geç kaldı o zaman. Yaz geldi.
Geç kaldım. Yaz gelince yapamıyoruz bir şey.
<laughs> Yani daha çok güneş görecek, daha önce de konuştuğumuz gibi ameliyat bölgesine e, çok güneş gelmesini sevmiyoruz ama genelde tabii insanlar bunu birkaç ay öncesinde yapmıştı aslında.
Hı hı. Hallettiler diyorsun, tamam.
Tabii.
Ee, liposuction sevdiğim yöntem olduğunu biliyorum.
<laughs> Tabii.
Yıllardır da çok fazla sayıda uyguluyorsun.
Liposuction çok güzel bir vücut, çok güzel bir vücut şekillendirme yöntemi.
Hı hı.
Onun dışında yaza hazırlık tabii meme ameliyatları. Ama daha çok karın bölgesi yazın daha çok dikkat çekiyor gibi geliyor. Herhalde kamufle etmesi.
Etmesi biraz zor oluyor kıyafetler. Yani bir de hani mayo veya bikini giyinecek için.
<laughs>
E, yani o zaman sana başvuran hastalarımız ameliyatlarını oldu.
O, o, o iş evet.
Yaza hazır.
Seneye hazırlıklar için bekliyorum.
Seneye hazırlıklar için.
<laughs>
Ben yine naçizane diyet vurgumu da yapayım.
Tabii.
Sağlıklı beslenme ve yürüyüşle birlikte eminim Mart'tan beri bu <laughs> beslenme programı koymuşlar.
Bana lif önerisi yapacaksın.
Evet. Burada da lif önerisi yaptım. Sağlıklı beslenmeyi önerdik.
<laughs>
Evet, hepimiz gerçekten özellikle hekim kim-, kimliğimizle örnek olmamız gerektiğini düşünüyorum ve iyi beslenme, lifli beslenme, sağlıklı beslenme, toksinleri de daha az almak istiyoruz vücudumuza.
<laughs> Evet. Evet, güzel bir tatil.
Güzel bir tatil diliyoruz herkese ve herkesin mutlaka yaz valizinde olması gereken nemlendirici.
Güneş koruyuculu. Evet, kesinlikle.
Nemlendiriciyi lütfen unutmayın çünkü cilt güneşe maruziyetiniz olmadığını düşünseniz bile kurumaya daha meyilli.
Sence trend olacak mı bu söylediğin?
Hayır.
<laughs> Bence de.
Yani şöyle bir şey desem daha çok trend olacaktı.
<laughs> Hadi hadi bir şey söyle trend olsun.
Atıyorum hani bir krem var, bunu sürünce cildiniz çok güzel olacak.
Tabii. Evet.
Mesela şey, nemlendirici spalar var böyle. Spa ve krem. Güzel değil mi?
Evet. Krem, o kremi de bir de isim bulalım.
Evet.
Yaz ışıltısı.
Yaz ışıltısı. Onu sürerseniz cildiniz pırıl pırıl olacak.
<laughs> Evet. Çok güzel.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.